Selvi Hanım, ona ne oldu öyle? Yağı mı az geldi acaba?
Yağda kattım dış ses. İkincisini de tavada yapayım mı?
Bence tavaya almayın.
Bence devam etmeye <laughs> gerek yok çünkü.
Eyvah, gerçekten çok yapıştı.
Evet.
Acaba gözlemeden vaz mı geçsek?
İsterseniz de ikincisini de yağlayalım.
Bence biraz daha yağlamanız gerekiyor.
Bence ben <laughs> diğerini şöyle bir alayım. Bence benlik bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Buna başka ne yapılabilirdi ki? Yorumlara yazabilirler.
E o zaman neden yandı öyle?
Bilmiyorum dış ses. Şöyle kapatalım. Bunda ziyan oldu.
Onu ne yapacaksınız?
Bu şekilde ayıracağım. Hayvanlarım var. Onlara veririm. Yapacak bir şey yok.
E iyi, buna sevindik. Hayvanlarınız da nasiplenmiş oldu.
Kesinlikle öyle.
Bence siz ikincisini tavada pişirin.
Evet, şimdi hemen bir de tavadaki halini görelim. Aynı şekil, aynı işlem. Şimdi tavada yapalım.
Selvi Hanım, Selvi Hanım.
Efendim.
E hanımları içeride çok bekletmedik mi?
Yapacak, yapacak bir şey yok dış ses. Gelen hediyem bu şekildeydi.
Yani hediyede sorun var, öyle mi?
Bilemiyorum. Şimdi yapıp göreceğiz. Hediyede mi sıkıntı var, bende mi?
İlk gözlemeyi yaktığınızı hanımlara söyleyecek misiniz?
Evet. Ama bu güzel olursa bilemiyorum artık. Sizce ne yapmalıyım?
Bence doğruyu söylemeniz gerekiyor.
Evet.
O zaman siz bunu pişirin, ben de hanımların yanına geçip sizi bekliyorum.
Tamam, masada görüşürüz dış ses.
Görüşürüz. Umarım yeniden yanmaz.
Umarım.
Canım benim, nasıl gidiyor?
Geliyorum aslanım.
Gel gel, kızlar yorumlara başladı.
Geldim, geldim.
Gel.
Şöyle kızlara gözleme yaptım sıcak sıcak.
Gel hayatım, ay. Oh, ellerine sağlık güzelim.
Eline sağlık.
Şöyle servis yapayım önce isterseniz.
Hmm. Vallahi güzel gözüküyor. Yap istersen. Bilmiyorum.
Birazcık geç kaldım.
Evet.
Hı hı.
Çünkü birazcık talihsizlikler yaşadım. Ama yine de bıkmadım, yine de yaptım.
Öyle mi, ne oldu? Ay eline sağlık canım benim.
Şöyle.
Bunu bölüşelim istersen seninle. Çünkü diğerlerinden de yemek isterim açıkçası.
Olur. Evet, evet.
Tamam.
Bunu yersen fazla gelir. Bölüşelim mi?
Sizlere de vereyim.
Tabii ki. Şunları versek mi acaba?
Yani ben bunu bilmiyorum ama şunu şöyle.
Kalabilir ama şunları bir versek.
Dış sese verelim, dış ses.
İster misiniz?
Biz Aslanım'la buraya alabilirim Aslanım.
Şöyle.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hı hı, biz bölüştük. <laughs>
Bir tane de çocuğum sana vereyim.
Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
Biz de hemen başladık yorumlamaya.
İyi yapmışsınız.
Sen gelene kadar.
Beğendiniz mi kızlar masamı?
Çeşidin çok, ellerine sağlık.
Emine beğendiyse <laughs> herkes beğenir.
Masa örtüsü olsaydı.